Üniversite sınav sonuçlarının açıklanmasıyla okumak için başka illere gidecek öğrenciler yurt ya da kiralık evlere yerleşmeye başladı. Peki emlakçıların kapısını aşındıran gençlerin ev tutarken nelere dikkat etmesi gerekiyor? Cevaplar haberimizde.
Üniversite heyecanı ev arama telaşını da beraberinde getirdi.
Her türlü her fiyata ev olduğunu söyleyebilirim.
Milyonlarca öğrenci tercih döneminin ardından kazandıkları şehirlerde kalacak yer arayışına girdi.
Sınav heyecanı, tercih telaşı derken öğrencilerin şu an bir telaşı daha var. O da kiralık ev arayışı. İstanbul'da tercih yapan öğrenciler şimdiden emlakçıların kapısını aşındırmaya başladı bile. Peki özellikle yeni bir şehre gelen öğrenciler ev tutma telaşında hangi hususlara dikkat etmeli ki uzmanlar bazı noktalarda öğrencileri uyarıyor.
Mülk sahibinin mutlaka tapu bilgilerini, DASK'ını istesinler, aidatlarını öğrensinler. Özellikle toplu taşıma ve okula yakın yerleri tercih etsinler. Bütün ödemelerini IBAN yoluyla mal sahibinin üstüne açıklamalı olarak işte Haziran ayı kirası, işte depozito bedeli diye bunu belirterek ödemelerini yapsınlar.
Özellikle sosyal medyada paylaşılan sahte ilanlar konusunda dikkatli olmak gerekiyor.
Sosyal medya ilanlarında yasak olmasına rağmen şu anda birçok ilan var ve öğrenci arkadaşlarımız bu heyecanla buradaki ilanlardaki resimlere bakarak kapora yolluyorlar bu ilanlara. Lütfen bunu yapmasınlar.
İstanbul'da semtlere göre kiralık fiyatları da farklılık gösteriyor.
1+1 daireler Avrupa yakasında 20 ile 55 arası değişiyor. Bu da o dairenin işte lokasyonu ve yeniliği ya da site olmasına göre değişiyor bu fiyat farkı. Anadolu yakasında da 15 ile 25 arası.